Manisa Büyükşehir Belediyesi kentin çevresini değiştirmek için yaptığı büyük yatırımların yanı sıra Manisa çiftçisini de unutmadı. Bir yandan altyapı yatırımlarına devam eden Büyükşehir Belediyesi on yedi ilçede kırsal kalkınma yatırımlarına da hız verdi. Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Hayri Okkalı, Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dört yılında yaptığı çalışmalar hakkında bilgi verip iki bin on beş yılında planlanan yatırımları anlattı. Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın iki bin on dört yılı Mayıs ayında kurulduğunu dile getiren Daire Başkanı Okkalı şunları söyledi.
Daire Başkanlığımız iki bin on dört yılı Mayıs ayının içerisinde kurulmuş. Faaliyetlerine Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün talimatlarıyla başlamıştır. Bu faaliyetlerimiz kısa süre içerisinde ihalelerle tamamlanmış. Toplam on iki ilçemizde değişik projelerle birlikte faaliyete geçmiştir. Bu projelerimiz ile toplam altı bin dekar alan sulamaya açılmış. beş yüz yirmi altıya yakın yetiştiricimiz de buralardan faydalanmaya başlamıştır. Bu projelerimizin toplam bedeli beş yüz yirmi altı bin T L'dir. Bu projelerimizi ilçeler bazında söylemek gerekirse Gördes ilçesi, Yunus Emre ilçemiz, Sarıgöl ilçemiz, Alaşehir ilçemiz, Salihli ilçemiz, Turgutlu ilçemiz, Sarıgöl ve Saruhanlı ilçelerimizde e, tamamlanmıştır. E, yine bu ilçelerimizde e, kırsal alanda e, yaşayan yetiştiricilerimizin hayvanlarının içme suylarını karşılamak amacıyla hayvan içme suyu göletlerimiz de tamamlanarak faaliyetine başlamıştır. E, iki bin on dört yılı içerisinde altı adet e, hayvan içme suyu göletimiz tamamlam-, tamamlanarak e, su tutmaya başlamış. E, buralarda yetiştiricilerimizin hayvanları için içme suyu ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla faaliyete başlamıştır. Yine e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatları doğrultusunda iki bin on beş yılı içerisinde de planladığımız e, çalışmalarımız mevcuttur. E, bunlar da e, yine e, etüt çalışmaları olumlu çıkan, temel sondajları yaptırılmış, e, yaptırılacak olan ve projelendirilecek göletlerimiz e, toplam altı tane. E, bunlar ilçe bazlı dağıtılacak olursa e, Yunus Emre, Gördes, Kula ve Selendi ilçelerimizde mevcuttur. Bunun yanında yine e, yirmi, yirmi iki adet e, damla sulama projelerimiz iki bin on beş yılı için planlanmıştır. E, bunların yanında <clears throat> koordinatörlerimiz, belediye başkanlarımız ve muhtarlarımızın e, bizlerden talep etmiş olduğu on sekiz adet, e, şu an için on sekiz adet hayvan içme suyu göletlerimiz e, iki bin on beş yılı yatırım programı içerisinde alınmıştır. E, iki bin on beş yılı içerisinde de e, bu projelerimizi gerçekleştirdiğimiz takdirde toplam on beş bin dekar alan suyla kavuşacak. E, Yetiştiricilerimize hizmet edecektir. E, iki bin on beş yılı için planladığımız bu programların, e, projelerin toplam bedeli yaklaşık yedi milyon T L civarındadır. E, bu da <clears throat> Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün e, Manisa tarımına verdiği önemi göstermektedir. E, yapmış olduğumuz bu çalışmalar neticesinde e, Manisa çiftçimizin e, suyu daha ekonomik ve daha etkin bir şekilde kullanmasını hedeflemekteyiz. E, böylelikle e, yetiştiricilerimizin e, ürünlerindeki artış oranının yüzde yirmi beş yüzde otuzlara e, çekerek e, daha fazla e, ekonomik gelir kazanmalarını planlamaktayız.